Dünyayı güzellik kurtaracak bir insanı sevmekle başlayacak her şey.
Dünyanın en güzel şehri nasıl kurtulur?
Güzellik kurtaracak bir insanı
Bir insanı sevmekle başlar mı her şey?
sevmekle başlayacak her şey.
Yan yana gelmez denilenler geldi, hayatta olmaz denilenler oldu.
Ama biz Körfez'in ayırdığı iki kardeş gün gelir birbirimizin arkasını korur.
Sözler verildi, sözlerden dönüldü. Gözler verildi, canlardan vazgeçildi.
Her yer Taksim, her yer direniş.
Şimdi yeni gün doğmakta. Bir insanı sevmekle başlayacak mı her şey?
Havalarda
Dünyanın en güzel şehri, dünyanın en güzel çocukları huzura kavuşacak mı?
dünyayı ben kederlerle,
Ihlamurlar yine buram buram kokacak mı?
kederlerle. Güzellik kurtaracak bir insanı sevmekle başlayacak her şey.